Which question does Jane not ask Mary? Jane hangi soruyu Mary'e sormamıştır denmiş. Diyaloğu seçeneklerdeki sorularla dolduracağız ve bir tanesi artacak. Bunu bulmamız gerekiyor. Bakalım diyalogdaki ilk boşluktan, yani ilk sorudan sonraki cevap at 7 o'clock. Saat 7'de denmiş. Buna B şıkkındaki soruyu getirebiliriz. Yani what time do you get up? Saat kaçta kalkarsın? Cevap olarak da saat 7'de kalkarım. Derslerim erken başlıyor demiş Mary. B şıkkını kullandık. İkinci boşluktan sonraki cevap I have a shower, get dressed and have breakfast. Duş alırım, giyinirim ve kahvaltı yaparım. Bunun için de D şıkkındaki soruyu sorabiliriz. What do you do then? Sonra ne yaparsın? Üçüncü boşluktan sonra by school bus, okul otobüsüyle denmiş. Yani okula nasıl gittiğinden bahsedecek. Bunun için de A şıkkındaki soruyu sorabiliriz. How do you go to school? Okula nasıl gidersin demek. Cevap da okul otobüsüyle olur. C şıkkında who do you have breakfast with? Kiminle kahvaltı yaparsın diye sorulmuş ama diyalogda bu sorunun yanıtı yok. Bu yüzden doğru seçenek C şıkkıdır. Which of the following completes the dialogue above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki diyaloğu tamamlar diye sorulmuş. Diyalogdaki cevap şöyle: fish and chips, yani balık ve patates cipsi. Buna uygun soru hangisidir onu bulacağız. B şıkkında what time do you have breakfast? Saat kaçta kahvaltı yaparsın denmiş. Eledik. C şıkkı what do you do in the morning? Sabah ne yaparsın diye sorulmuş. Bunu da eledik. D şıkkında where do you have lunch? Öğle yemeğini nerede yersin diye sorulmuş. Bunu da eliyoruz. A şıkkında what do you eat for dinner? Akşam yemeğinde ne yersin diye sorulmuş. Bu sorunun yanıtı balık ve patates cipsi olabilir. Doğru seçenek A şıkkıdır. I love sleeping, but I get up very early every morning. I wash my hands and face, get dressed and leave home. I don't have breakfast because my class starts at 8 o'clock. I get on the bus at 7:30 and eat a sandwich in the school canteen before the class starts. I like playing basketball and I go to basketball club after school.
Uyumayı seviyorum ama her sabah erken kalkıyorum. Ellerimi ve yüzümü yıkıyorum, giyiniyorum ve evden çıkıyorum. Evde kahvaltı yapmıyorum çünkü derslerim saat 8'de başlıyor. 7.30'da otobüse biniyorum ve okul kantininde dersler başlamadan önce bir sandviç yiyorum. Basketbol oynamayı seviyorum. Okuldan sonra da basketbol kulübüne gidiyorum. According to the speech bubble above, Luke blah blah blah. Yukarıdaki konuşma balonuna göre Luke denmiş, yani bizden doğru olan ifade isteniyor. A şıkkında Luke has lunch in the school canteen. Okul kantininde öğle yemeği yiyor denmiş ama sabah kahvaltısını yapıyor, sandviç alıyor dersler başlamadan önce. Bu yüzden A şıkkı yanlış. C şıkkı has breakfast with his family. Ailesiyle kahvaltı yapıyor denmiş ama okulda yapıyordu kahvaltısını, evde kahvaltı yapmıyorum çünkü derslerim 8'de başlıyor demişti. Bu yüzden C şıkkı da yanlış. D şıkkı comes back home after classes finish. Dersler bittikten sonra eve geri dönüyor denmiş ama okuldan sonra basketbol kulübüne gittiğini biliyoruz. Hemen eve gelmiyor. Bu yüzden D şıkkı da yanlış. B şıkkı attends the basketball club after school. Okuldan sonra basketbol kulübüne katılır denmiş. Doğru seçenek B şıkkıdır. I love sleeping, but I get up very early every morning. I wash my hands and face, get dressed and leave home. I don't have breakfast because my class starts at 8 o'clock. I get on the bus at 7:30 and eat a sandwich in the school canteen before the class starts. I like playing basketball and I go to basketball club after school. Uyumayı severim ama her sabah erken kalkarım. Ellerimi ve yüzümü yıkarım, giyinirim ve evden çıkarım. Kahvaltı yapmam çünkü derslerim 8'de başlıyor. 7.30'da otobüse binerim ve okul kantininde ders başlamadan önce bir sandviç yerim. Basketbol oynamayı severim ve okuldan sonra basketbol kulübüne giderim demiş Luke. Which clock shows the time that Luke gets on the bus? Hangi saat Luke'un otobüse bindiği zamanı göstermektedir diye sorulmuş. Luke demişti ki I get on the bus at 7:30. Saat 7.30'da otobüse biniyorum. Bu yüzden doğru seçenek A şıkkıdır. Which one is not correct according to the pictures above? Yukarıdaki resimlere göre hangisi doğru değildir denmiş. Yanlış olan cümle isteniyor. A şıkkı she gets on the school bus at 10 past 8. 8:10 geçe okul otobüsüne biner denmiş. Resme baktığımızda bunun doğru olduğunu görüyoruz.
B şıkkı, she arrives at school at 8:30. 8.30'da okula varır denmiş. Resme göre B şıkkı da doğru. D şıkkı, she comes back home at 20 past 4. 4'ü 20 geçe eve geri gelir denmiş. Son resme göre D şıkkı da doğru. C şıkkı, she has breakfast at 20 to 7. 7'ye 20 kala kahvaltı yapar denmiş. Ama ilk resme baktığımızda 7.40 olduğu için saat 8'e 20 kala kahvaltı yapıyor. Yanlış olan C şıkkıdır. According to the conversation above, who talks about the time? Yukarıdaki konuşmaya göre kim zamanla ilgili konuşuyor diye sorulmuş. Selin demiş ki, I like playing computer games in the evenings. Akşamları bilgisayar oyunu oynamayı severim. Ama saatle ilgili, yani zamanla ilgili bir ifade yok. Su de şöyle demiş, I do my homework after I come back home every day. Her gün eve geldikten sonra ödevimi yaparım demiş. Yine bir saat belirtmemiş. Yağız, I play tag with my friends at the playground after school. Okuldan sonra oyun parkında arkadaşlarımla ebelemece oynarız demiş. Yine bir saat belirtmemiş. Demir şöyle demiş. My favorite cartoon starts at 4:30. En sevdiğim çizgi film 4.30'da başlıyor. 4.30 dendiği için Demir burada bir saatten bahsetmiş oluyor. Yani doğru seçenek D şıkkıdır. Which of the following is not correct according to the chart above? Yukarıdaki tabloya göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir diye sorulmuş. Yanlış olan bilgi isteniyor. A şıkkı, she goes to school at 7:45. 8'e çeyrek kala okula gider denmiş. Okula gitme saatine baktığımızda 7.45, yani 8'e çeyrek kala, A şıkkı doğru. C şıkkı, she does her homework before dinner. Ödevini akşam yemeğinden önce yapar denmiş. Baktığımızda 5'te eve geliyor ve ödevini yapıyor. 7.30'da da akşam yemeğini yiyor. Bu durumda ödevini daha önce yaptığını söyleyebiliriz. C şıkkı doğrudur. D şıkkı, she goes to bed at 9:30. 9.30'da yatağa gidiyor denmiş. Yatağa gitme saati de 9.30 olduğu için D şıkkı da doğru. B şıkkı, she goes home after her classes finish. Dersleri bittiğinde eve gider denmiş. 3.45'te dersleri bitiyor ama bittikten sonra arkadaşlarıyla oynuyor. Hemen eve gitmiyor yani. Bu yüzden yanlış olan B şıkkıdır.
Which picture shows one of the activities that Kathy does in the afternoons? Hangi resim Kathy'nin öğleden sonra yaptığı aktivitelerden birini göstermektedir diye sorulmuş. Öğleden sonra dendiğine göre 12'den sonrasına bakacağız. Şöyle gösterelim. Baktığımızda dersin bitmesi var 3.45'te. Bu zaten bir aktivite değil. Daha sonra arkadaşlarıyla oynaması var. Eve gelip ödev yapması var. Akşam yemeğini yemesi de artık zaten 7.30 akşam olduğu için bunu da şöyle eleyelim. Şu gruba baktığımızda B şıkkında televizyon izlemek demiş. Onu akşam izliyor. C şıkkında yatmak yine akşam. D şıkkında yemek yemek yine akşam olduğu için sadece A şıkkında futbol oynamak var. Saat 4'te de zaten arkadaşlarıyla oyun oynadığını düşünürsek A şıkkı doğru seçenektir.